Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sait. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, geçenki bölümde artık San Fierro'ya gelmiştik. San Fierro'ya geldiğimiz gibi ben de şöyle San Fierro'da dolaşmaya başladım. Ve bu bölümde de arkadaşlar San Fierro'nun ilk görevini yapacağız. San Fierro'nun ilk görevi şu an biraz uzakta. Hatta bayağı uzaktaymış. Ona gideceğiz. Gitmemiz biraz uzun sürebilir. O yüzden altıma şöyle güzel bir araç aldım. Şöyle şuraya sürtüyorum ama trafikte sıkıntı yaratmıyor. Buradan mı gidiyorduk? Hop, hayır. Aşağısı deniz. Dikkat edelim. Buradan yardırıyorduk. Oo, üzgünüm kardeşim. Biraz sana sağlam çaktık ama. Bu araba da bayağı hızlıymış hakikaten. Baksana lan, nereden ne zaman nereye geldik. 1,5 dakika geçmiş, oradan buraya geldik. Takla atacağım galiba. Tamam, bir takladan sıkıntı olmaz. Cık. Nereye çarpıyorsun ya? Tenpenny'nin oraya geldik. Yine çarptım. Oyun sesini de biraz kısalım. Evet Tenpenny, ne isteyeceksin benden? Badlands. Ne oldu? Şu motoru alayım ben. Çünkü şimdi yapacağımız görev arkadaşlar, arabayla yapmayın. Çünkü biraz silahlı bir çatışmaya gireceğiz. Silahlı çatışmaya girdiğinizde oradaki adamlar sizin özellikle arabanızın lastiklerini nişan alıyor. Mountain, dağa çık. Şimdi buradaki yollar biraz karmaşık ve tehlikeli yollar.
Çok hızlı gitmeyeceğim. Size de birazcık yolu göstermek istiyorum. Zaten bayır yukarı çok hızlı gidemeyiz. Şuradan dönelim. Burada keskin bir dönüş var. Burada yanda bizi koruyacak bariyerler olmadığı için biraz tehlikeli. Biraz değil, çok tehlikeli hatta. Dikkat etmezseniz özellikle motorla. Buradan arkadaşlar sağ değil sola girmeniz gerek. Sağ taraf başka bir yere gidiyor. Tamam, yaklaştık. Bir dakika, pompalı silahlarımız neler? Paraşüt var. Bu var. Bu var. Ana, hiçbir şeyimiz yok. Bütün silahlarımızı almışlar. Biz o adamı nasıl keseceğiz ya? Smoke yazıyor altta. Smoke mu öldüreceğiz? Yok lan, Smoke şimdi öldürmeyeceğiz. Checkpoint aldın diyor. Burada megli adamlar var. Bizim yanımızda yalnız hiç silahımız yok harbiden he. Bakalım. Harbiden hiç silahımız yok. Selamünaleyküm gençler. Abi yavaş ol. Motora bin. Abi motorun lastiğini nasıl patlattınız siz ya? Abi. Lan motorum nerede? Motorum. Sanchez gel buraya. Abi motorun lastiği patlamış. Böyle bir şey olabilir mi ya? Daha önce hiç motorumun lastiği patlamamıştı. Gram canımız kaldı ben. Abi bu ne? Öldürün beni Allah aşkına, öldürün. Böyle görev mi olur? Motorumun lastiği patladı ya. Yes de. Dikkat etmemiz lazım. Motorumuzun lastiğini patlatmayalım. Çünkü bu görev aslında bayağı sıkıntılı bir şey. Arabayla yapsak daha zor.
O arkadaş inşallah beni görmez. Dediğim gibi araçlarınızın lastiklerini nişan alıyorum. Motorların lastiğini patlatmak kolay bir iş değil ama benim neden silahlarım yok acaba? Tenpenny bizi yakalamıştı, o yüzden silahlarımı mı aldı? O beni gördüler. Tamam. Tamam, adam hareket ediyor. Kaçacak şimdi şuradan. Biz de onu dağdan atmaya çalışalım. Evet. O arkadaş kaçıyor. Bak lastiğimi patlatmayın. Oğlum ben nasıl motorla atacağım lan ben bu arabayı dağdan aşağı? Demin yanında bariyerler var mıydı? Şimdi bu adamı öldürüp onun fotoğrafını çekmemizi istiyor. Görev bizden. Hop. O açıklıktan aşağı düşüyordum. Gerçekten sıkıntılı bir iş. Abi motorla arabayı hiç etki etmiyor ki. Harbiden niye silahlarım yok ki benim? Ana aşağı uçtu. Ben de uçarım. Vallahi uçtum. Şimdi onun fotoğrafını çekeceğiz. Fotoğraf makinem. Gençler alın, öldürdüm. Drop diyor, gidip bırak diyor fotoğrafı. Kamerayı pardon.
Sıkıntılı bir görev. Adam aşağı atladıktan sonra en azından arabadan indi. Tamam, görevimiz bitti. Şimdi telefonla biri bizim araması lazım. Şöyle binelim, inelim. Koçum niye görev yok? Ben Los Santos'ta görev bırakmadım. Aynen, bizi biri arıyor.
Cesar, it's me.
Carl, you alright, Holmes? Your sister's been worried. I heard some shit went down.
Sezar arıyor, tamam.
Yeah, Los Santos dangerous right now.
Sıkıntılı bir görevimiz yok.
I'm out in the middle of, I don't know, what, Whetstone or whatever that is.
West done too well. I got some family out there, I think. But at least you ain't in jail, Holmes. Shit's fucked up with your brother, is it?
You be careful and look after Kendl.
Don't worry about me, man. You worry about the man who tries to fuck with my woman. I got some backup coming out to protect you. My cousin. Really intense, Holmes. Trust me. Meet them over at the diner in Dilleywood, Red County.
Konuşurken bunun ağzı oynuyor mu?
You won't miss them.
Yok, oynamıyor. Evet arkadaşlar, bir yerde bir soru işareti açıldı. Onu da o zaman bir dahaki bölümümüzde gidelim o soru işaretine. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.